AK Parti Grup Başkanlığımız tarafından uzun zamandır çalışmalarını yürütmüş olduğumuz iki kanun teklifimizi Meclis Başkanlığımıza biraz önce arz ettik.
AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, toplamda on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olan uygulanmış olan en düşük emekli aylığının karşılığı dört milyon on bir bin yedi yüz küsürdü. Şimdi yirmi bin T L'ye bu oran arttırılmak suretiyle yaklaşık bu yirmi bin T L'den yararlanacak olan emekli sayımız dört milyon dokuz yüz on yedi bin kişiye çıkmaktadır dedi. Güler, iki kanun teklifi T B M Başkanlığı'na sunduklarını belirterek otuz bir madde içeren Tapu Kanunu'yla bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi olduğunu, ikinci kanun teklifinin de en düşük emekli aylıklarına ilişkin hüküm içeren bazı kanunlarda kanun teklifinin Meclis Başkanlığı'na sunulduğunu kaydetti.
Yürütme ve yürürlük maddeleriyle birlikte otuz bir maddeden oluşan tapu, imar, çevre, kadastro, kooperatifler, özelleştirme, yapı denetimi, kentsel dönüşüm ve sosyal konut alanlarında son derece önem arz eden Tapu Kanunu ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair bir kanun teklifimiz var. İkinci kanun teklifimizde içinde en düşük emeklilerimize vereceğimiz maaşında yer aldığı toplam on üç maddeden oluşan yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte sosyal ve ekonomik politikaların desteklenmesi ve stratejik öneme sahip yapılan işleyişinin güçlendirilmesine yönelik bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizi biraz önce Meclis Başkanımıza arz ettik.
Güler, bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında ise bilgi verdi.
Bu teklifimizde Anayasa Mahkemesi'nin son dönemlerde vermiş olduğu bazı iptal kararları vardı. Bu iptal kararlarında esas amaçlanan hukuki belirlilik, hukuki güvenlik ve ölçülülük ve elverişlilik prensipleri kapsamında bu maddeleri biz yeniden değerlendirdik. Ee, çok önemli maddemiz bu teklifimizde S S K ve Bağkur emekli aylıkları Ocak ve Temmuz aylarında altı aylık tüfe oranları esas alınarak memur emekli aylıkları, emekli sandığı ise enflasyon farkına ilave olarak toplu sözleşmede öngörülen oranlar dikkate alınarak artırılmaktadır. Buna göre iki bin yirmi altı yılı itibariyle S S K ve Bağkur emekli aylıkları Ocak iki bin yirmi altı tarihine itibaren yüzde on iki nokta on dokuz oranında, memur emekli aylıkları ise emekli sandığı yüzde altı nokta seksen beş oranındaki enflasyon farkı dahil olmak üzere toplam yüzde on sekiz nokta altmış oranında artırılmakta.
e, artırılmaktadır. Ayrıca toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda alınan hakem kurulu kararı uyarınca da taban aylık katsayısına bir katsayısının ilave edilmesiyle oluşan taban aylık artışı da aylıklara ayrıca yansıtılacak ve iki bin yirmi altı yılı Ocak-Haziran dönemi için geçerli olacaktır. Bununla birlikte halen on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olarak ödenen en düşük emekli aylığı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde on iki nokta on dokuzun üzerinde yaklaşık bu oran emekli sandığından emekli olan emeklilerimize uygulanan zam oranına yaklaşık o da yüzde on sekiz nokta kırk sekiz oranında artırılmak suretiyle yirmi bin T L'ye yükseltilmektedir. Sosyal devlet ilkesinin bir gereği olarak iki bin yirmi altı yılı Ocak döneminden itibaren en düşük emekli aylığı ödemesi yirmi bin T L olarak uygulanacaktır. Bu toplamda on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olarak uygulanmakta olan en düşük emekli aylığının karşılığı dört milyon on bir bin yedi yüz küsür kişi idi. Şimdi yirmi bin T L'ye bu oran artırılmak suretiyle yaklaşık bu yirmi bin T L'den yararlanacak olan emekli sayımız dört milyon dokuz yüz on yedi bin kişiye çıkmaktadır.
Güler ayrıca Tapu Kanunu ile ilgili değişiklikler hakkında da şöyle konuştu.
Tabii özellikle altı Şubat depremleri de on bir ilimizi ilgilendiren Bulgaristan büyüklüğündekisi devasa bir bölgede meydana gelen deprem ki bize birçok gerçekliği ve birçok e, değişen gündemimize yönelik olarak birçok e, kanun teklifinin de en azından maddeler olarak değiştirilmesi, özellikle yapı güvenliğinin artırılması ve buna bağlı olarak gerek zemin iyileştirilmesi ve buna yönelik olarak bu inşaat süreçlerindeki birçok hususta yine e, bu kanun teklifimizde düzenleniyor. E, yapı güvenliğinin artırılmasını, denetimsiz ve plansız yapılaşmanın önlenmesini, yangın güvenliği başta olmak üzere yapıların tüm yaşam döngüsü boyunca etkin şekilde izlenmesini, e, bu çerçevede de ihtiyaç duyulan yasal düzenlemeleri burada olabildiğince yer vermeye çalıştık. Yine kooperatiflerden yapı denetim kuruluşlarına, beton üreticilerinden zemin etüt firmalarına kadar inşaat sürecinin tüm aktörlerine ilişkin sorumluluklar açık ve net şekilde bu kanun teklifinde tanımlanmaktadır. Özellikle beton tedarik süreci elektronik yöntemlerle takip altına alınmakta. Ruhsatsız yapılara beton temin edenlere yönelik caydırıcı, etkin, idari yaptırımları da bu teklifimize yer veriyoruz. Böylelikle, böylelikle özellikle yapı inşa süreçleri e, kapsamında e, donatı sistemi dediğimiz beton, demir ve diğer e, Özel durumları da bakanlığımızın elektronik ortamda yakın takip edilmesi de sağlanmış olacaktır.